Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ocak ayının günlük girişlerine bakacağız. Ee, bugün bir Ocak, e, günün birini aldık zaten, yüksek frekans kablosu veriyor. Şimdi şöyle önemli olan şeylere bakalım, yani benim e, önemli olarak gördüğüm şeylere bakalım. Tabii ki de yirmi beşinci günün ödülü ve premium ödülü gayet güzel. E, hem bu üç hem de bir tane kararsız e, modül olması lazım. Fotoğrafı gözükmüyor ama. Onun dışında e, şu induction hızlandırıcılar vesaire zaten bir tane var. On-, onlar güzel oluyor. İşte, e, Induction Oil, ebedi kapı parçaları, e, B L haritası için işte Rinuska olsun, cephanesi olsun, bir de takipçisi olsun. Bunlar önemli. Zaten yedi, on üç ve yirmi birinci günlerde, e, bu sarı ve güzel ödül yani. Kötü değil diğerlerine göre. Burada, e, işimize yarayacak neler var? Bakalım bir. Çok da fazla bir işimize yarayacak bir şey yok diyebilirim. Yani tabii işimize yarar ama e, aşırı derecede önemli bir şey yok. Yani bir tek bo üç var güzel olarak. Diyoruz. E, bir başla deyip takvimde bir değişiklik var mı ona bakalım. Yılbaşından, e, sonraki gün olduğu için belki takvimde değiştirmişlerdir diye düşünüyorum. Ama, e, en son aynıydı. Şimdi de aynıdır diye düşünüyorum. Aynen. Aynı. Bunları da alın. E, gayet güzel şeyler var. on yedi saati kalmış. Ben alamadım hepsini. Ne yazık ki her gün giremedim oyuna. E, o zaman bugünlük bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. E, videoya like atıp kanala da abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.